Arkadaşlar merhaba. Bu videoda zarfların ne olduğunu, görevlerin neler olduğunu görmeye çalışacağız. Başlamadan önce şundan bahsedelim. Zarflar 5 grupta incelenecek. 5 başlık altında incelenecek. Bunların ilki durum zarfları, nitelik bildiren zarflar diğer adıyla. Zaman zarfları, yer yön zarfları, azlık çokluk zarfları, diğer adıyla miktar zarfları ve 5. olarak soru zarfları olarak. Öncelikle zarfın ne olduğundan bahsedelim. Arkadaşlar bizim zarf dediğimiz kavram fiillerin, sıfatların ve görevce kendisiyle aynı olan kelimelerin, yani zarfların anlamlarını durum, zaman, miktar, soru gibi yönlerden belirten kelimelerdir arkadaşlar. Nasıl sıfatlar isimleri niteliyorsa zarflar da hem kendi türünden olan zarfları hem sıfatları hem de fiilleri niteler. Örnekler üzerinden konuşalım. Arkadaşım güzel konuşur. Buraya baktığımda konuşur kelimesi benim fiilimdir. Bakıyorum nasıl konuşur dediğimde güzel konuşur diyor bana cevap olarak. O zaman burada fiili niteleyen bir zarf kullanılmıştır diyebilirim. İkinci örneğe bakayım. Çok zor dönemde yaşıyoruz. Burada yaşıyoruz benim fiilim. Dönemde dediğim kelimem bir isim. Nasıl dönem? Zor dönem. O zaman buradaki zor sıfat olur arkadaşlar. Neden? İsme yönelik kullanılan niteleyici ifadeler benim sıfatlarım oluyordu. O yüzden buradaki zor kelimesi benim sıfatım. Ne kadar zor? Çok zor. Bakıyorum buradaki çok kelimesi de bir sıfata yönelik kullanılmış. Bu da zarftır arkadaşlar. Ben burada demiştim ya, sıfatların, zarfların ve fiillerin anlamlarını niteleyen, belirten kelimelerdi. Üçüncü örneğe baktım. Türkçeyi gayet iyi konuşuyor. Bu cümleye baktığımda konuşuyor kelimesi benim fiilimdir. Nasıl konuşuyor? İyi konuşuyor. Bakın bir fiili nitelemiş. Fiile yönelik söylenmiş. O zaman buradaki iyi kelimesi benim zarfım olmalı. Ne kadar iyi? Gayet iyi. Buradaki gayet kelimesi de bir zarfa yönelik, yani kendi türünden bir kelimeye yönelik söylenmiş. O zaman bu da yine zarf olmalı sevgili arkadaşlar. Kısaca bir giriş yaptıktan sonra durum zarflarıyla devam edelim. Durum zarfları diğer adı nitelik bildiren zarflardır arkadaşlar bu zarflarımızın. Fiilin nasıl yapıldığını, ne durumda olduğunu, yani hareketin oluşma biçimini belirten zarflara ben durum zarfı diyorum. Fiile sorulan nasıl sorusu burada önemli. Bu nasıl sorusu fiile yönelik sorulduğunda cevabı zarf oluyormuş.
Örneklere bakalım durum zarflarının. Ağabeyim bugünkü maçta kötü oynadı. Bakıyorum fiilim oynadı. Nasıl oynadı? Bakın cevabım kötü oynadı. O zaman kötü durum zarfıdır arkadaşlar. Soğuk davranan bu çocuğu tanıyor musun? Bu cümleye baktığımda davranan kelimesinin sıfat olduğunu görüyorum. Nasıl davranan? Soğuk davranan. Bakın bir sıfata yönelik söylenmiş zarf söz konusu burada da. Soğuk kelimesi sıfata yönelik söylenmiş bir zarftır bu cümlede. Gökyüzü yavaş yavaş bulutlanıyordu demişim. Bulutlanıyordu benim fiilim sevgili arkadaşlar. Nasıl bulutlanıyordu? Yavaş yavaş. O zaman burada yavaş yavaş ikilemesi benim zarfım. Yani zarflar ikilemelerden de meydana gelebilirmiş sevgili arkadaşlar. Son örneğime bakıyorum. Gereksiz konuşarak beni rahatsız ediyorsun. Burada konuşarak kelimesi benim durum zarfımdır. Nasıl rahatsız ediyorsun? Konuşarak. Nasıl konuşarak? Gereksiz konuşarak arkadaşlar. O zaman gereksiz kelimesi de
Durum
zarfıdır. Burada ne olmuş? Birinci zarfım fiile yönelik kullanılmış. İkinci zarfım zarfa yönelik kullanılmış arkadaşlar. Bu örnekle durum zarflarını geçtik. Geldik zaman zarflarına. Zaman zarfları da fiillerin, sıfatların ve zarfların anlamlarını zaman bakımından belirleyen, sınırlayan, kesinleştiren sözlerdir. Niteleyen sözlerdir arkadaşlar. Fiile sorulan ne zaman sorusu benim zarfımı veriyor. Bunu unutmayalım. Ayrıca dün, bugün, yarın, az önce, hala, şimdi, henüz, gece, akşam, gündüz gibi kelimeler daha güzel ifade edersek zaman anlamı taşıyan tüm kelimeler fiile yönelik olmak koşuluyla zaman zarfı olurlar arkadaşlar. Örnekler üzerinden inceleyelim bu konuyu. Dersten biraz önce çıktık demişiz. Burada çıktık benim fiilim. Fiile yönelik olarak bir zaman bildirmiş burada biraz önce kelime grubuyla. O zaman
zaman zarfı derim. Geldim ikinci örneğime.
burası kışın çok soğuk olur. Soğuk olur. Ne zaman soğuk olur? Kışın soğuk olur. O zaman zaman bildiren zarfım kışın kelimesiymiş. Bu dosyayı 2 hafta sonra inceleyebilirim. İnceleyebilirim. Fiil. Ne zaman inceleyebilirim? 2 hafta sonra benim zaman zarfım olur. Seni dün aramıştım. Aramıştım fiilim. Ne zaman aramıştım? Dün aramıştım.
Zaman zarfım olur. Hala düşünüyorum senin güzel yemeklerini. Düşünüyorum fiil. Ne zaman düşünüyorum? Hala. O zaman bu zaman zarfı olur. Bugün kendimi iyi hissetmiyorum. İyi hissetmiyorum benim fiil grubum diyelim. Ne zaman iyi hissetmiyorum? Bugün iyi hissetmiyorum. Zaman zarfım sevgili arkadaşlar. Şöyle göstermem gerekebilir. Geçelim zaman zarflarından sonra yer yön bildiren zarflara. Fiilleri yer yön bakımından belirten kelimelere adı üstünde ben yer yön zarfı diyorum sevgili arkadaşlar. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri gibi kelimeler fiile yönelik kullanıldıklarında yer yön zarfı oluyorlar. Ama burada benim dikkat etmem gereken şey şu. Yer yön zarfları isim çekim eklerini alamazlar. Yani isim çekim eki dediklerim ne? Hal eki, iyelik eki, çoğul eki ve tamlayan eklerini almıyorlar. Tamlayan eklerini, işte çoğul eklerini, iyelik eklerini, hal eklerini aldıkları zaman isimleşiyorlar. Bunu şu örnekle görebiliriz. Mesela ben içeri gir dedim. Burada fiilim gir. Nereye gir? İçeri gir. Buradaki içeri kelimesi benim yer, yön zarfımdır. Neden? Fiile yönelik kullanılmış ve bir hareket, yani yer yön bildirmiş bana. Ama ben deseydim ki içerisi soğuktu dedim. Burada içeri kelimesi hal eki almış, belirtme hal ekini almış, içerisi haline gelmiş. Artık isimleşmiş. Bir yerin, belki bir ev, belki bir oda, işte belki bir araba, her neyse bir şeyin ismi haline gelmiş. O yüzden diyoruz ki tekrar yer yön zarfları isim çekim eklerini aldıklarında isimleşirler, zarf olma özelliklerini kaybederler. Örneklere bakalım. İçeri baktım ama odada hiç kimse yoktu. Baktım benim fiilim, fiile yönelik olarak içeri kelimesi kullanılmış. O zaman bu yer, yön zarfıdır diyebilirim. Soğukta beklemeyin, içeri girin. Girin benim fiilim. İçeri kelimesi fiile yönelik kullanılmış. Yer, yön zarfım diyebilirim. Geldim üçüncü örneğe. Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Tükürsenler benim fiillerim. Yukarı kelimesi yer yön bildiriyor. Nereye tükürsem yukarı tükürsem ve fiile yönelik kullanılmış yer yön zarfı sevgili arkadaşlar. Yine burada tükürsen fiil. Nereye tükürsen? Aşağı tükürsen. Ve fiile yönelik kullanılmış aşağı kelimesi yer yön zarfı diyebilirim. Geldim diğer örneğime sevgili arkadaşlar. Elimdeki kağıtları dışarıya atmamalısın. Atmamalısın benim fiilim. Nereye atmamalısın? Dışarıya atmamalısın. Burada dikkat etmem gereken husus, dışarı kelimesi tek başına kullanılsaydı yer yön zarfı olurdu ama isim çekim ekleriyle birlikte kullanıldığı için artık isimleşmiştir. Yer yön zarfı olma özelliğini kaybetmiştir arkadaşlar. Burada yer yön zarfı değildir. Yine geldim en son örneğime. Beni içeride biraz bekler misin? İçeri kelimesi yine burada tek başına kullanılsaydı yer yön zarfı olabilirdi. Ama bulunma hali ekiyle birlikte kullanıldığı için isimleşmiştir demem gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yer yön zarfları da bu şekildeydi. Azlık çokluk zarflarına, diğer adıyla miktar zarflarına bakalım. Miktar zarfları da fiilleri, sıfatları ve zarfları azlık, çokluk, nicelik bakımından sınırlayan veya kuvvetlendirilen kelimelerdir arkadaşlar. Fiile sorulan ne kadar sorusunun cevabıdır azlık çokluk zarfları. Ancak bunları biz anlam ve işlevleri bakımından 4 grupta inceleyeceğiz. Bakalım ilk grubumuz neymiş miktar zarflarından? Eşitlik anlamı taşıyan miktar zarflarım varmış benim. Bakıyorum. Fiillere, sıfatlara ve zarflara eşitlik anlamı katan bu zarflar genelde kadar ve gibi sözleriyle kurulur. Örneklere bakalım. Çocuk kadar temiz duyguların var. Burada bakmam gereken şey nedir burada? Çocuk kadar kelime grubu temiz sıfatına yönelik olarak kullanılmış. Duygular isimdir. Nasıl duygular? Temiz duygular sıfattır. Bakın buradaki çocuk kadar kelime grubu bu sıfata yönelik kullanıldığı için diyebilirim ki eşitlik anlamı taşıyan miktar zarfı diyebilirim buna. Diğer örneğime baktım. Ben de eşim gibi titiz çalışırım. Burada çalışırım benim fiilimdir. Nasıl çalışırım? Cevabım ne olacak buna? Titiz çalışırım. Buradaki titiz kelimesi bir durum zarfıdır arkadaşlar. Ne kadar titiz? Eşim gibi titiz, değil mi? Buradaki eşim gibi sözü de benim eşitlik anlamı taşıyan miktar zarfımdır. Sadece miktar zarfı yazsam da yeterli olacaktır. Bebeğim bütün gece melekler gibi uyudu. Bakıyorum uyudu benim. Neyim olacak? Fiilim olacak arkadaşlar.
Ne kadar uyudu? Nasıl uyudu? Melekler gibi uyudu. Meleklerle eşitlik anlamı taşıyan, meleklerin uykusuyla, belki meleklerin rahatıyla eşitlik anlamı taşıyan bir zarf haline gelmiş melekler gibi kelime grubu. Miktar zarfı ne kadar? Melekler gibi diyebilirim sevgili arkadaşlar. Eşitlik anlamı taşıyan miktar zarflarını geçiyoruz. Üstünlük derecesi gösteren miktar zarflarına geldik. Üstünlük derecesi gösteren miktar zarfları daha kelimesinin fiillere, sıfatlara, zarflara yönelik kullanılmasıyla yapılıyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Benden daha güçlü bir karınca yok. Burada karınca benim isim unsurum. Güçlü karınca derken isme yönelik söylendiği için güçlü benim sıfatım. Ne kadar güçlü? Daha güçlü. O zaman daha benim üstünlük derecesi bildiren miktar zarfım sevgili arkadaşlar. Üstünlük derecesi gösteren miktar zarflarını da geçtik. En üstünlük derecesi gösteren miktar zarfları var bir de sevgili arkadaşlar. En üstünlük gösteren miktar zarfları en kelimesinin fiillere, sıfatlara ve zarflara yönelik kullanılmasıyla meydana geliyor. Bakalım hemen örneğime. En güzel pizzayı ben yaptım derken pizza benim isim unsurum. Güzel pizza dediğimde güzel sıfatım. Ne kadar güzel? En güzel. En üstünlük derecesi bildiren miktar zarfımdır sevgili arkadaşlar. Bunu da geçtik. Aşırılık derecesi gösteren miktar zarflarına geldim. Aşırılık derecesi gösteren zarflar az, çok, pek, fazla, gayet gibi kelimelerin fiillere, sıfatlara, zarflara yönelik kullanılmasıyla oluşuyor sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Türkçeyi gayet güzel konuşuyor. Konuşuyor fiil unsurum. Nasıl konuşuyor? Güzel konuşuyor, değil mi? Zarfım, durum zarfım. Ne kadar güzel? Gayet güzel. Aşırılık derecesi gösteren miktar zarfı diyebilirim buna. Bakın fiile yönelik değil, zarfa yönelik kullanılmış miktar zarfı burada. Diğer örneğe bakalım. Kardeşim pek akıllı bir çocuktur. Pek akıllı çocuktur. Bakıyoruz buraya. Çocuk benim isim unsurum. Nasıl çocuk? Akıllı çocuk. Sıfat. Ne kadar akıllı? Pek akıllı. Miktar zarfı. Ama burada dikkat etmem gereken, buradaki miktar zarfım benim sıfat unsuruma yönelik olarak kullanılmış. Bu konuya çok çalıştım. Çalıştım fiil. Ne kadar çalıştım? Çok çalıştım. Miktar Miktar zarfı. Anlam olarak da aşırılık derecesi gösteren miktar zarfı diyebilirsiniz bunlara. Az konuşmalı, çok çalışmalıyız derken yine konuşmalı fiil, çalışmalı fiil unsuru, az ve çok kelimeleri benim miktar zarflarımdır sevgili arkadaşlar. Ne kadar konuşmalı, az konuşmalı. Ne kadar çalışmalı, çok çalışmalı şeklinde görebiliriz. Şimdi miktar zarflarını bitirdik. Geldik son konumuz olan zarflar hususunda soru zarfları. Fiillere soru bakımından belirten kelimelere ben soru zarfı diyorum. Ne, nasıl, ne zaman, ne kadar, neden, niçin gibi kelimeler soru zarfı olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Ne durmadan konuşuyorsun, ne gülüyorsun. Şimdi bu soru zarflarında en önemli kelimelerden bir tanesi ne kelimesi. Ben ne kelimesinin yerine niçin kelimesini koyabiliyorsam bu bir soru zarfıdır diyebiliyorum. Zaten niçin de benim soru zarflarım arasındaydı. Unutmayalım bunu. Ne kelimesi gördüğümde hemen niçin kelimesini yapıştırıveriyorum oraya. Bakıyorum soru zarfı mı yoksa başka bir şey mi diye. Örneklere bakalım. Ne zaman gülecek benim yüzüm demiş. Burada ne zaman kelime grubu soru zarfı olarak kullanılmış. Mesela ben buna cevap vereyim. Akşama gülecek benim yüzüm dedim. Ne yaptım burada? Sadece ne zaman kelime grubunu kaldırdım. Buna cevap verdim. Akşama kelimesini. Ben eğer bu cevap cümlesinde ne zaman kelime grubunun yerine koyduğum kelimenin görevini, cümledeki türünü bulursam bu soru anlamı taşıyan kelime grubunun da türünü, görevini bulmuş olurum arkadaşlar. Bakıyorum cevap cümlesine. Gülecek. Ne gülecek benim fiilim. Ne zaman gülecek? Akşama gülecek. Bakın zaman zarfı olmuş burada cevap şeklinde. O zaman verdiğim cevap benim zarfsa soru bildiren kısmım da benim soru zarfımdır diyebilirim. Kafalar karıştığında bu yöntemi uygularsanız asla yanılmazsınız arkadaşlar. Bunun cevabı bir sıfat olsaydı ben buna soru sıfatı diyebilirdim bu arada. Bunu da unutmayalım. Bu kadar uğraştığım halde niçin balık tutamıyorum? Niçin benim soru zarfımdı unutmuyorum. Burada soru anlamı katmış cümleye. Afyon'da ne kadar kalacaksın? Hemen cevabımı veriyorum. Afyon'da
5 gün.
Kalacaksın.
Bakın burada ne yaptım ben? Soru bildiren ifadeyi cümleden çıkarttım. Bunun yerine cevap yapıştırdım. Bu cevap benim hangi unsurum cümlede ona bakalım. Kalacaksın fiil. Ne kadar kalacaksın? Soru cümlesine verdiğim cevapta soru cümlesindeki soru unsurunun yerine koyduğum unsur cümlede hangi görevi üstleniyorsa, türü neyse benim soru bildiren ifadem de o türden olacaktır arkadaşlar. Mesela burada 5 gün ifadesi benim zarf unsurum ise bunun sorusu da soru zarfı olmak zorundadır. Geldim son örneğe bakıyorum. Türkçe'ye nasıl çalışıyorsun? Buna cevap verelim. Türkçe'ye
Türkçe'ye okuyarak çalışıyorsun dedim. Bakıyorum burada.
soru cümlesinde soru bildiren unsurum nasıl kelimesi. Ben buna cevap verdiğimde bütün unsurlarımı aynen aldım. Soru unsurumun yerine de cevap ifadesi ekledim. Okuyarak dedim. Hemen bu cümleye bakıyorum. Çalışıyorsun fiil. Nasıl çalışıyorsun? Okuyarak. Zarf. Eğer cevap cümlemde bu unsur zarf ise soru cümlemdeki soru unsuru da benim soru zarfımdır sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar zarflar konusu burada bitti. Sizler de sorular çözerek, konuyu tekrar ederek pekiştirebilirsiniz. Aklınıza takılan yerleri yorumlar bölümüne sorabilirsiniz. Başarılar dilerim. İyi günler.